Ey güneşin altında uzanan uçsuz bucaksız tarlalar, sizi canlı kılan biricik varlık olan seyirci gölgenin kıyısından seyreder sizi. İçlerindeki ahenge uyarak kabarıp alçalan dalgalar halinde yayılan, kendi alaca karanlığının hüzünlü görkeminde köpükten yılanlarının alaylarına gülümseyerek çözülen uzun cümlelerden, muhteşem kelimelerden süzülen alkol. En kolay eylemler bile ruhsal bir sırra tecavüz etmek anlamına gelir. Her eylem devrimci bir eylem. Belki de hırslarımızın gerçek doğasından sürgün edilmektedir. Hareket zihinsel bir hastalık, bir imgelem kanseridir. Harekete geçmek kendini sürgün etmektir. Her eylem eksik, yarımdır. Hayalini kurduğum şiirler kağıda dökmeye kalkışana dek kusursuzdur. İsa mitinde bile yazılıdır bu. İnsanlaşmış bir tanrının şehit düşmekten başka çaresi yoktur. Yüce hayalcinin oğlu yüce şehit olabilir ancak. Yaprakların delik deşik gölgeleri, kuşların titrek şarkısı, nehirlerin uzanan kolları, güneşin altında ürperen serin pırıltıları, gelincik dolu yeşillikler ve uyandırdıkları saatler akşam vakti ilerleyen bir araba gibi, düşüncelerimin gölgelerinin arasında gıcırdayarak geri dönüyor. Gözlerimi daldığım düşüncelerden kaldırdığımda dünya denen seyirliğin onları yaktığını hissediyorum. Bir düşü gerçekleştirmek için onu unutmak, dikkatimizi ondan çekmek gerekir. İşte bu yüzden gerçekleştirmek, gerçekleştirmemek demektir. Hayatta ne kadar gül dikeni varsa o kadar da paradoks vardır. Kendi adıma yepyeni bir ruhlar anarşisinin olumsuz anayasası olacak, yeni bir tutarsızlığı zafere ulaştırmak isterdim. Düşlerimi derlesem insanlığa yararı olur diye düşünmüşümdür hep. Zaten bu işe hiç girişmediysem sebebi budur. Faydalı bir şey yapmanın fikri bile bana battı. Beni kendi kendimden kuruttu. Hayat civarında mülklerim var. Eylemimin şehrinden kaçıp düşlerimdeki ağaçların ve çiçeklerin arasına çekiliyorum. Yemyeşil inzivama hareketlerimin hayatının yankısı bile ulaşmıyor. Bitip tükenmez kalabalıkların içinde belleğime uyuyorum. Uzaklardan bir yelkenli gibi geçen hayata gözlerimi kapayarak derin düşüncelerimin kadehinden yaldızlı bir şarabın gülümseyişini içiyorum. Güneşli günlerde sahip olmadığım şeylerin tadı var. Mavi gök, beyaz bulutlar, ağaçlar, olmayan kaval, dalların hışırtısında yarım kalan çoban türküleri. Hepsi parmaklarımla hafifçe değdiğim sessiz bir arp. Sessizliklerin bitkileri hatırlatan çıplaklığı, gelincikler gibi hışırdayan ismin, parktaki havuzlar, geri dönüşüm. Ayinin ortasında aklını kaçıran deli papaz. Bu anılar düşlerime ait. Gözlerimi kapatmadığımda bile hiçbir şey görmüyorum. Gördüğüm şeylerse yok. Dalgalar.
Bulanık bir karmaşanın içinde ağaçların yeşili kanıma işliyor. Hayat uzak yüreğimde çarpıyor. Gerçek için yaratılmamıştım ben ama hayat beni tanımak istemiş. Kader ne büyük bir işkence. Kim bilebilir yarın ölmeyeceğimi? Kim söyleyebilir bugün ruhumun başına korkunç bir şey gelmeyeceğini? Bunlar aklıma gelince kendime duyduğum şüphenin bile nelerle karşılaşacağını bilmezken bizi hep daha ileriye gitmeye zorlayan yüce zorbadan korkuyorum. Yağmur hala hüzünle ama bütün evrenin yorgunluğunu içmişçesine daha yumuşak ağlıyordu. Şimşek yoktu. Sadece arada bir çoktan uzaklaşmış sesiyle gök gürlüyor, homurdanarak çatlıyor, bazen yorgunluk ona da bulaşmış gibi yarım kalıyordu. Yağmur bir anda azalır gibi oldu. İş yerindekilerden biri Rua dos Douradores'e bakan pencereleri açtı. Sıcak havanın ölü kalıntılarını sürükleyen daha serin bir hava koca salona süzüldü. Patron Vasquez'in güçlü sesi bürosunda telefon başında yankılandı. Ne demek hala meşgul? Sonra kendi kendine kupkuru bir dille konuştuğu, hattın öbür ucundaki kadın hakkında edepsizce bir yorumda bulunduğu duyuldu. Düşlere dalabilmek için her tür yanılsamadan kurtulmak şarttır. Eylemsizliğin en yüksek mertebesine düşle varacaksın. Orada duyular birbirine karışır, duygular taşar, düşünceler iç içe girer. Nasıl ki renklerle sesler tatlarını birbirine bulaştırır, kin de öyle aşkın tadını. Somut şeyler soyut şeylerin tadını alır ya da tam tersi olur. Her şeyi birbirine bağlarken bir taraftan da her unsuru yalnız bırakarak birbirinden ayıran bağların parçalandığını göreceksin. O andan itibaren her şey eriyecek, karışacak. Samimi inançsızlığımızın kırgınlığını, bitkinliğini örten rengarenk interlude hikayeleri. Zaten yaşadığımdan fazlasını hayal ettiğim yok. Ben gerçek hayatın hayalini kuruyorum. Onları hayalimize alacak kadar güçlendiğimiz anda bütün gemiler hayal gemisidir. Düş adamı hayal ettiği zaman yaşamadığı için ölür. Eylem adamı ise yaşarken hayal kuramamaktan mustariptir. Hayalin güzelliğiyle hayatın gerçekliğini tek bir mutluluk rengine döktüm. Hiçbir hayalimiz asla cebimizdeki mendil ya da kendi etimiz kadar bize ait değildir. İnsan istediği kadar hayatını dopdolu, sınırsız, görkemli bir eyleme dönüştürsün. Ötekilerle temasın küçücük de olsalar engelleri takılıp tökezlemekten ve geçen zamanı hissetmekten yakasını kurtaramaz. Hayali öldürmekle kendimizi de öldürmüş, ruhumuzu sakatlamış oluruz. Hayal, en içine girilememecesine, en elimizden alınamamacasına, en sıkı sıkıya bizim olan şeydir.
Evren, hayat, gerçek ya da yanılsama olarak herkesindir. Benim gördüğümü herkes görebilir. Sahip olduklarıma herkes sahip olabilir ya da en azından öyle hayal edebilir. Ama hayalini kurduğum şeyi benden başka kimse göremez, kimse sahiplenemez. Ve dış dünyayı ötekilerden farklı görüyorsam, bu da istemeden görme biçimime kattığım hayallerden, gözlerime, kulaklarıma yapışan hayal kırıntılarından kaynaklanıyor. Günün uçsuz bucaksız aydınlığında seslerdeki huzur da altındır. Olup biten her şeyde bir yumuşaklık sezilir. Savaş çıktı deseler, hayır derim, savaş yok. Böyle bir günde bu yumuşaklığın dışında hiçbir şey gerçeklerin yokluğunun üzerine çöreklenemez. Ellerini kavuştur, avuçlarıma bırak ve dinle beni ey aşk. Günahları dinleyen, ince ince damıttığı öğütler veren bir papaz gibi, yumuşak, avutucu bir sesle sana söylemek istediğim bir şeyi elde etme arzumuzun elde ettiklerimizin fersah fersah gerisinde kaldı. Zihnindeki dikkate karışan sesimle upuzun umutsuzluk duasını okumaktır dileğim. Her sanatçının her yapıtı daha mükemmel olabilir. Dikkatle okunduğunda en büyük şiirlerde bile daha iyisi yazılamayacak pek az dizeye, daha yoğun hale getirilemeyecek pek az epizoda rastlanır ve hepsinin toplamının eriştiği kusursuzluğun daha üstünü mutlaka vardır. Günün birinde bunun farkına varıp da düşünmeye koyulan sanatçıya ne kadar yazık. O andan itibaren işinde neşe, uykusunda huzur haram olur. Gençliği anlayamadan elden gider, tatminsizlik içinde yaşlanır. Hem ayrıca niye konuşuyoruz ki? Söylediğimiz şu 3-5 kelimenin dile dökülmemiş hali çok daha iyidir. Dünyaya sırt çevirmenin güzelliğine kendimi bir ikna edebilsem, ıstırap içinde sonsuza dek mutlu olurdum. Çünkü dediklerimi bana duyuran kulaklarımdan dökülen kelimeler hoşuna gitmiyor. Kendimi yüksek sesle konuşurken dinlerken konuşmamı bana taşıyan kulaklarım, kelimeleri düşünüşümü bana dinleten gerçek kulakla aynı şekilde dinlemiyor beni. Kendimi dinlerken ben bile kendim hakkında yanılırken, hatta bazen ne demek istediğimi bile anlayamazken başkaları beni anlamaktan ne kadar uzaktır kim bilir. Başkaları ne karmaşık yanlış anlamalarla anlar bizi. Anlaşılmanın verdiği nefis zevk bunu en çok isteyenlere yasaktır. Çünkü karmaşık, anlaşılamamış varlıkların özelliğidir bu. Ötekiler, yani herkesin anlayabileceği basit insanlarsa onlar hiçbir zaman anlaşılmaya ihtiyaç duymaz. Ey farklı kadın! Hiç düşündün mü senin bana, benim sana nasıl da görünmez olduğumuzu? Hiç düşündün mü ne kadar cahiliyiz birbirimizin? Birbirimizi görmeden görüyoruz birbirimizi. Birbirimizi duyuyor ve sadece kendi içimizdeki sese kulak veriyoruz.
Başkalarının kelimeleri kulaklarımızın hataları, aklımızın denizlerinde olan kazalardır. Ne kadar da güveniriz başkalarının kelimelerine yakıştırdığımız anlama. Başkalarının kelimelerle dile getirdiği hazlar bize ölümü tattırır. En ufacık bir derinlik katma kaygısı gütmeden, dudaklarından dökülüverdikleri kelimelerde ise hayat ve haz buluruz. Ey her şeyi açıklayan, yorumladığın derelerin sesi, mırıltılarında nice anlamlar bulduğumuz ağaçların sesi. Ah, gizli aşkım, hepsi, bu katıksız düşler, hücremizin parmaklıklarından akan kül ne kadar da biz hala. Madem ki her şeyin yanlış olmaması ihtimali var, ey aşkım, öyleyse yalan söylemenin sancılı zevkine deva olmasın hiçbir şey. İnceliğin doruğu, sapkınlığın zirvesi. Saçma yalanlar, sapkınlığın cazibesine son ve daha büyük bir cazibe olarak masumiyeti katar. Kasten masumlaştırılmış bir sapkınlık, incelmenin sınırı daha ne kadar zorlanabilir? Bize haz vermeye bile çalışmayan, canımızı yakmanın ne olduğunu bilmeyen, zevkle acı arasında yere düşen bir yetişkinin öylesine eğlendiği ucuz bir oyuncak gibi yararsız, saçma bir sapkınlık. Ey nefise, lüzumsuz alışverişlerin zevkinden habersiz misin? Dalgınlığımıza gelse yanlışlıkla gireceğimiz yolların keyfini bilir misin? Hangi insani eylem, kendi doğalarına yalan söyleyen, kendi niyetlerini boşa çıkaran bu sahte eylemler kadar renklidir? Başkalarına yararı dokunabilecek bir hayatı heder etmek, güzel olacağı kesin bir yapıtı asla gerçekleştirmemek, başarıya giden yolu yarıda bırakmak büyüklüktür. Ah aşkım, asla bulunamayacak kayıp yapıtlar, bugün birer isimden ibaret olan anlaşmalar, küle dönmüş kütüphaneler, paramparça edilmiş heykeller ne kadar da heybetli. Muhteşem bir yapıtı yakıp yok eden sanatçılar bir başyapıt yaratabilecekken, kasten sıradan bir eser ortaya koyanlar ya da mükemmel bir yapıta imza atabileceklerini bildikleri halde sessizliğe asla yapılmamış şeylerin tacını sunmayı tercih eden büyük şairler. Kusurlu bir yapıtı zaten yazmaya değmez. Saçmanın kutsallığına nasıl da ermiştir bunlar. Kimse göremese Mona Lisa'nın güzelliği bambaşka olurdu. Hele onu çalmayı, yakmayı göze alan sanatçı Mona Lisa'yı çizeni bile kat be kat aşardı. Sanat niye bu kadar güzel? Çünkü yararsız. Hayat niye bu kadar çirkin? Çünkü amaçlardan, tasarılardan ve niyetlerden örülmüş. Bütün yollar bir noktadan diğerine gitmek için çizilmiş. Kimsenin gelmediği bir yerden, kimsenin gitmediği bir yere uzanan bir yol için neler vermezdim.
Bir tarlanın ortasından başlayıp bir başkasının ortasında kayboluverecek bir yol yapmaya seve seve ömrümü adardım. Uzatılsa bir işlev kazanacak ama sonsuza dek yarım bir yol olarak kalıp yüceliğini koruyacak bir yola. Harabeler neden mi güzel? Artık hiçbir işe yaramazlar da ondan. Geçmişin dinginliği mi? Olmadığı, olamayacağı şeyi bize hatırlatarak şimdiki zamana yansıtmasından kaynaklanır. Saçmalığı aşkım, saçmalığı. Ya ben bunları söylerken bu kitabı niye yazıyorum? Çünkü kusurlu olduğunu biliyorum. Sırf hayalde kalsa mükemmel olurdu. Yazıya dökülünce kusursuzluğundan kaybediyor. İşte bunun için yazıyorum onu. Dahası, yararsızı ve saçmayı savunduğum için kendimi yalanlamak, kendi teorime ihanet etmek için yazıyorum onu. Ve aşk, bütün bunların sonucunda kazanılacak en büyük zafer, belki de hiçbirinin gerçek olmadığını, benim de gerçek sanmadığımı düşünmektir. Kim bu adamın aşkı ya, aşkım aşkım deyip duruyor. Yalan zevk vermeye başlarsa onu yalancı çıkarmak için doğruyu söyleyelim. Canımızı sıkarsa o zaman da yalan söylemeyi keselim. Çünkü acı sapkınca da olsa hiçbir şekilde zevk barındırmamalı. Başım ve bütün evren ağrıyor. Manevi ıstıraplara göre birer acı oldukları çok daha açık olan bedensel acılar zihnimizde yankılanarak kendilerinin yabancı olduğu trajediler doğurur. Olan her şeyi kucaklayan, dolayısıyla bir tek yıldızı bile dışarıda bırakmayan bütüne karşı sabırsız yaparlar insanı. Birer insan olarak doğuştan kafatası denilen maddenin içinde bulunan beyin adındaki maddenin ürünü olduğumuzu söyleyen ne idüğü belirsiz düşünceyi paylaşmıyorum, paylaşmadım, sanırım paylaşmayacağım da. Benden materyalist olmazmış. Galiba böyle düşünenlerin adı bu. Çünkü gözle görülebilen, gri ya da başka renkteki bir kütleyle bakışlarımın ardından görebilen, gökyüzünü düşünebilen ya da hatta göklerin var olmadığını hayal edebilen ben denen şey arasında açık bir ilişki kuramıyorum. Deyim yerindeyse bunu gözümde canlandıramıyorum. Her ne kadar sırf aynı mekanı paylaşıyorlar diye bir duvar ve duvardaki gölgem gibi iki şeyden birinin aynı zamanda öbür şey olabileceğine inanmasam da ya da ruhun beyne olan bağımlılığının bir yola açmak için bindiğim arabaya olan bağımlılığımdan daha kuvvetli olduğuna akıl erdiremesem de, gene de benliğimizin zihni olan şeyle bedenin zihni olan aynı şeyin kavgalara bile zemin hazırlayan ortak bir hayat sürdüğü kanaatindeyim. Genel kurala göre hangisi daha kabaysa ötekine sataşıyor.
Bugün başım ağrıyor, belki de midemdir ama mide ağrıyı başıma telkin etmeye görsün, hemen gelip düşüncelerimi dağıtıyor. Oysa düşüncelerim bir beyin sahibi olmanın ötesinde bir ayrıcalık benim için. Gözlerimi bağlasalar kör olmam ama görmem engellenmiş olur. Şu an şu saçma ve tek düze saatte baş ağrısından kıvranırken dünya olarak kabul etmekte zorluk çektiğim şu dışarıdaki şeyi seyretmenin ne ilginç bir tarafı var ne de asaleti. Başım ağrıyor. Bu demektir ki maddenin bana bir hakarette bulunduğunun bilincindeyim. Her hakaret gibi bu da öfkemi kabartıyor. Bu yüzden de insan türüne ters davranıyorum. Herhangi bir kötülüklerini görmemiş olsam da yakınımdaki insanlar da buna dahil. Canım ölmeyi çok istiyor. En azından geçici olarak ama söylediğim gibi sırf başım tuttu diye. Ve birden aklıma büyük bir yazarın bunu sonsuz derecede soylu bir şekilde ifade edeceği geliyor. Öyle biri olsa dünyanın isimsiz acısını safha safha işlerdi şimdi. Paragraflar yaratan gözleri yeryüzünde oynanan farklı insani dramları görürdü. Kanı ateşli şakaklarını dövdükçe o kağıda mutsuzluğun bütün metafiziğini dökerdi. Benim yazdıklarımdaysa asaletten eser yok. Evren ağrıyor. Çünkü başım ağrıyor. Ama canımı gerçekten yakan, var olduğumu bilmediği için var olan gerçek evren değil, tamamen bana ait olan. Ellerimi saçlarımda gezdirdiğimde hepsinin sırf bana eziyet olsun diye acı çektiğini hissettiren öteki evren. Bu kadar kolay sıkıntıya kapılmak ürkütücü. Yapım gereği metafizikle hiç ilgim olmadığı halde günler boyunca yoğun, hatta fiziksel sıkıntılarla kıvranarak metafizikle ve dinle ilgili meseleleri evirip çevirdiğim oldu. Çok çabuk anladım ki din meselesini çözmek, coşkulara dair bir meseleyi mantıksal çerçevede çözmekle aynı kapıya çıkıyormuş. 18 Temmuz 1916. Hiçbir sorunun çözümü yoktur. Gordian düğümünü kimse çözemez. Yapımıza göre ya vazgeçeriz bu işten ya da keseriz gider. Zihinsel sorunları duyarlılığımızı kullanarak bir çırpıda çözeriz. Çünkü düşünmekten bıkmışızdır. Sonuçlar çıkarmaktan korkmaktayızdır. Belki saçma bir şekilde bir desteğe ihtiyaç duymaktayızdır ve bizi başkalarına ve hayata iten çoğunluğa karışma içgüdüsünün etkisine kapılmışızdır. Bir sorunun bütün bileşenlerini asla bilemeyeceğimiz için çözüm yolunu da asla bulamayız. Gerçeğe ulaşmak için yeterli veri lazım. Bir de verilerle ilgili yorumlarını irdelemek için düşünme yöntemleri.